Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gördüğünüz üzere Gastar oynayacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şöyle ben bir dakika durdurayım hemen veya durdurmasam dur. Şöyle. Evet arkadaşlar, başladı şu an. Kardeşim var ondan. Ondan böyle yaptım, bir dakika yine geliyor. Bozulmasın. Kapatıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video açıldı. Hemen gidelim bir dakika. 5 dakika bir durdurmam gerek. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Hemen başlayalım. Arkadaşlar, geçen bölüm o istediğimiz arabayı bulmuştuk en sonunda. Onun mutluluğu hala üstünde. Yani arkadaşlar, cidden çok zor bulunan bir araba. Dememe kalmıyormuş karşıdan sürünce. Sürücü. Hemen nadir bulunan bir araba. Joker müydü o? Arkadaşlar, çektiğim bölümleri hiç beğenmiyorsunuz. Hayır, beğenmiyorsanız yazın yorumlara. Hani ona göre sizin beğeneceğiniz tarzda videolar çekeyim. Çünkü arkadaşlar cidden emek oluyor. Belki dediğim, yani geçen video dediğim üzere ben cidden belki bu izlediğiniz videoyu 4-5 defa arka arkaya çekebilirim. Yani çekmişliğim var öyle. Çünkü kardeşim oluyor, geliyor bağırıyor. Kaç defa onun yüzünden video sildim ben. Bazı misafirlerimiz geliyor, onların çocukları küfür falan ediyor. Ondan ben çekemiyorum. Lan burnum ne büyükmüş benim bu arada, bugün onu fark ettim. Arkadaşlar bu arada yılbaşı geliyor. Yılbaşı geldi. Yarın yılbaşı. Yılbaşına özel bir video gelecek bu arada. Bir videoda iki içerik diye. Hem Among Us oynayacağız arkadaşlar. Among Us yükledim. Hem de Gastar çekeceğiz. Among Us Gastar iki video birlikte olacak. Şu anda o arabaların bulunduğu yere gideceğim. Çünkü size bir araba tanıtmam lazım. Bir tane yeni arazi aracı geldi. Hatta birkaç videomda gösterdim.
Yani birkaç videoda derken Gastar videosunda. Yoksa öbür vlog tarzı oyunlarda herhalde gösteremem. Ay şey tarzı videolarda herhalde. Abicim ne yapıyorsun? Allah'ını seversen video çekiyoruz burada. Arkadaşlar dediğim üzere yarın iki içerikli video gelecek. Beklemede kalın, bildirimleri açmayı unutmayın. Hatırlatayım. Ulan hiç de mi terbiyeniz yok. Penceremin yanından son ses müzik açmışlar. Geçiyorlar. Belki anan, anan. Belki size sesi gelmiyordur ama öyle müzik sesi falan geliyor. Şu anda o yeri, o araba. Bir dakika, şu arabayı alsak mı biz? Hani şeydeki Hızlı ve Öfkeli'deki Rock'un mu ne öyle bir şeyin birisinin arabası. Rock'un da herhalde. Hayır hayır, in bundan. İn bundan, in bundan, in bundan. Ananı. Hadi hadi hadi. Bin lan bin, Allah için bin. Oo hızlıymış araba. O ne lan? Arkadan o kadar sıra vardı. Nasıl geçti bu bizim önümüze? Arkadaşlar siz de gördünüz, arkadan geldi. Ucuz atlattık. Var ya gidiyorduk aşağı. Şu kırılır yani. Ha, bu da içmiş içmiş gelmiş. Evet arkadaşlar. Onun avradını. Karşıdaki Ferrari'ye bak. O Ferrari'yi bir videoda almazsam. Uf, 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 uf. Sen ne güzel bir şeysin öyle. Ama o göstereceğim arazi aracı da geldi. Hangisini alsam ama Ferrari şu an daha değerli. Anam Ferrari. Ana polis var. Polis mi vardı lan?
Bankaya gitmeyeceğim. Karşıya ATM'ye.
Çok yaşayayım. Teşekkür ederim. Siz de yaşayın. Bu arada.
Abi.
Çünkü ben de oynamıyor. Niye oynamıyor? O
Ananı araba eskimiş. Polis. Arkadaşlar bu arabayla serüvenimiz bu kadarmış. Seni özleyeceğim. Çok güzel bir arabaydı. Bence kimlik çıkartılmalıydı. Ama maalesef. Arkadaşlar tekne alalım mı? Bir dakika arkadaşlar kardeşim. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Kardeşim geldi. O kapısını açıyor. Sarı araba nereye gitti lan?
Şimdi de
O jet ski mi alsam? Nerede? Burada. Arkadaşım var mı? Arkadaşım yok. Aga be. Ve sonsuzluğa doğru yüzüyoruz şu an. Arkadaşlar bu arada bazı videolarda sesim çok çok kısık geliyor. Hani arkadaşlar yaka mikrofonum yok.
Bakıyorum ben. Çekeceğim.
Kübra biraz sessiz ol. Kardeşim var da yan odada. Onun sesi geliyor. Hani öyle ama diye bağırıyor. Birazcık kırık da. Ondan. Arkadaşlar bu arada yılbaşına özel video gelecek. Biraz önce söylemiştim, yine söyleyeyim dedim. Ondan bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Gemi alacaktık, alamadık. Şu karavanları alabiliyor muyuz acaba ya? Ama alamayız ki, alamayız, aynen alamıyoruz. Oo. Bu ne reis? Bu ne Allah aşkına, bu ne? Bir dakika şuna bir çıkabiliyor muyuz? Oğlum bu ne? Bir dakika arabayla gelsek biz bunu alabilir miyiz?
Odamın işini.
Tamam. Tamam Kübra git.
Başka bir şey yok.
Alınmıyor. Alınsaydı var ya. Ama araba çekme. O kadar arazi aracısın. Utan lan utan şerefsiz. Arkadaşlar bu arada artık çok fazla vlog çekemiyorum. Çünkü sınavlarımız başlıyor. Ana. Işıklı mışıklı oraya gitmemiz lazım. Aa, yine o Ferrari'den. Burada Ferrari baya fazla. Döneceğim mi dönemezsin ki. Döneceğim mi birader sen dönme. Tamam dönme. Yarışalım mı? Gel yarışalım. Arabamı sürttürdü kırık. Bir dakika şöyle. Aa döndü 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 döndü. Ya hayır hayır hayır. Of no. Onu orada sıkıştırırsın hadi hadi bebeğim. Hadi bebeğim sen canım. Dur. Polise bak. Tam nereden geldi? Manyak adam. Birader bir in arabadan. Kusura bakma sevgilim varmış yanında. Aha, araba sıkıştı. Ama çıkar herhalde ya. Senin son ışıkların olduğu yere gidiyorduk değil mi? Durun durun. Durun durun durun. Evet Ferrari burun buruna. Nerede ışıklar? Şurada. Du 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 du. Arkadaşlar burada stunt falan stunt tarzı şeyler de gelebilir bu oyunda. Ondan arkadaşlar. Ama ışıkları kaybettim. Lan ne ara akşam oldu? Uf, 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 uf. Hocam ne yapıyorsun Allah'ın? Ben kurtulamayacak mıyım sizden polis apçaları ya? İn arabadan. Var ya ayağım lüks arabadan lüks arabaya geçiyor. Çünkü hepsini çalıyorum. Şeytani gülüş.
Ya bu arabalar ne bu? Ucuza mı düştü? 1 dolar falan mı? Bu ne, her yerden bu arabadan çıkıyor. Bu arkadaşlar, bu araba bir de hani özel bir araba yani. Baksanıza, sarı altın kaplama olarak. İn Allah'ın aşkına in. Al işte, araba kaçtı. Kaçma, kaçma. Onu... Lan polis. Mal mısın oğlum? Mal arkadaşlar, bu Amerikan polisleri. Yoksa araba popa kes. Ya bu değil, bu değil. Onun Hayır. Bu videoda bu kadarmış demek. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın. Unutmayın, bay bay. Alper'de kalın. Abone olmayı unutmayın. Tschüss.